A şehrinden C şehrine hareket eden bir uçağın aşağıda şekil 1 ve şekil 2'de oluşan radar görüntüleri verilmiştir. Radarın hava trafiğine göre rotasını gösterdiği şekil 1'de sarı bölgenin uzunluğu kırmızı bölgenin uzunluğunun 4 katıdır olup uçağın A şehrinden C şehrine gitmesi 45 dakika sürmektedir. Uçağın şekil 2'deki radar görüntüsüne göre B şehrinden C şehrine gitmesi 20 dakika sürmüştür. Radarda oluşan aynı renkli rotalarda hızlar eşittir diyor. Uçağın sarı bölgedeki hızının yani V sarı bölü V kırmızı nedir diyor. Şimdi bakalım isterseniz şöyle yapalım. A diyelim, B diyelim, C diyelim. Buranın sarı olduğunu, buranın da kırmızı olduğunu unutmayalım. Tamamdır. Şimdi ne diyordu? Hepsini okuyalım. Şekil 1'de sarı bölgenin uzunluğu kırmızı bölgenin uzunluğunun 4 katıdır diyor. O zaman buraya x dersek buraya 4x diyebiliriz. Ne diyelim? X eşittir V kırmızı çarpı T. 4x eşittir V sarı çarpı toplamda 45 dakikaydı. O zaman 45 eksi T demek zorundayız. Geçelim diğerine. B ve C diyelim. Aynı zamanda buranın 4x olduğunu söyleyebiliriz ve kırmızı rengi söyleyebiliriz. O zaman ne diyelim? 4x eşittir V kırmızı çarpı 20 dakikayı bize söylemiş. Evet, her şeyi kullandık. Şimdi sorumuzu çözme zamanı geldi. 4x eşittir 20 çarpı VK ise 4 ile 20'yi sadeleştirirseniz x eşittir 5 tane VK olur. Aynı x, bakın şöyle karşılaştıralım. Aynı x VK çarpı T idi. Bu durumda T kesinlikle 5'tir. T'yi bulduk. Şurada yazarsam o 5'i 4x eşittir VS çarpı 45 eksi 5. Yani 4x eşittir VS çarpı 40 olacaktır. Sadeleştirirsek bu durumda x eşittir 10 çarpı VS olacaktır. Burada bir problemimiz yok sanırım. Şimdi bir de x eşittir 5 VK'yı da biliyoruz. 5 çarpı VK'yı da az önce bulmuştuk. Bunlar birbirine eşit. O zaman biz şöyle bir şey yapalım beraber. VS'ye 1 dersek VK'nın 2 olması gerekir. O zaman VS1 VK2 olduğuna göre doğru cevabımız 1 bölü 2 yani C seçeneğidir bu soruda. Bir perdeci ölçmek istediği bir kumaşı önce uçları üst üste gelecek şekilde ikiye katlıyor. Sonra ikiye katladığı kumaşı aynı işlem bir daha uyguluyor. Perdeci elindeki kumaşı şekildeki gibi 4'e katlayıp cetvel ile ölçtüğünde kumaşın boyunun cetvelden 5 cm daha kısa olduğunu görüyor. Bu kumaş katlanmadan önce aynı cetvel ile ölçüldüğünde kumaşın boyu cetvelden 130 santim fazla olduğu bilindiğine göre cetvelin boyu kaç santimetredir diyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım sizinle beraber. 2x 2x diyelim.
Katladık, 2x kaldı, x x olur. Şurası da x olur. Şimdi perdeci elindeki kumaşı şekildeki gibi 4'e katlayıp cetvelle ölçtüğünde kumaşın boyu cetvelden 5 cm kısa. Demek ki cetvel kumaştan 5 cm fazla. O zaman cetvel eşittir x artı 5 diyebiliriz. Burası tamam. Bu kumaş katlanmadan önce yani 4x iken aynı cetvel ile ölçüldüğünde kumaşın boyu yani 4x cetvelden yani x artı 5'ten 130 daha fazlaymış. Bu durumda 3x eşittir 135'ten x eşittir 45 olarak bulunmuş olur. Cetvelin boyu kaç santimetredir? Cetvelin boyu x artı 5'ti hatırlarsanız 45 artı 5'ten 50'yi bulmuş oluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Yukarıdaki gibi numaralandırılmış kahve kavanozlarının her birinin üstünde her birinden kaç kaşık kahve alınacağı yazmaktadır. Bu işlem için 4 kavanozda 4 gram kapasiteli kaşıklar kullanılırken bir kavanozda 2 gram kapasiteli kaşık kullanılmıştır diyor. Alınan kahvelerin tamamı 248 gram geldiğine göre 2 gramlık kaşık kullanılan kavanoz hangisidir diyor. Şimdi yukarıdaki gibi numaralandırılmış kahve kavanozlarının her birinin üstünde her birinden kaç kaşık kahve alınacağı yazmakta. Şimdi 10 kaşık, 12 kaşık, 14 kaşık, 16 kaşık ve 18 kaşık ama kaşıkların gramları belli değil. Ama 4 gram ve 2 gram kullanmak zorundayız. Şimdi her birini 4 gramlık kaşıklardan kullandığımızı varsayalım. 4 gram, 4 gram, 4 gram ve 4 gram. Şimdi 10 kaşık kullandığımıza göre 10 çarpı 4, 12 çarpı 4, 16 çarpı 4, 10, 12, 14, 14'ü unuttuk. 14'ü yazalım. 14 çarpı 4, bir de 18 çarpı 4. Bakalım ne kadar ediyor gram olarak? 40 artı 48 artı 64 artı 56 artı 72 diyebiliriz. Şurası 120, şurası da 120, 240 eder. 40 da 280 gram eder. Fakat fazlalık ne? Neden 248 olmadı? Hemen onu hallederim. 280'den 248'i çıkarırsak 32 gramlık kalan kısımda 2 gramlık kaşıklarla doldurulacak. O zaman 16 gramlık kavanozu kullanmışızdır. 32 2'ye böldüğümüzde 16 eder. Bu durumda biz aslında 16 gramlık kavanozu kullanmış olduk. Ne diyor? 2 gramlık kaşık kullanılan kavanoz hangisidir? 16 kez her birinin üstünde her birinden kaç kaşık kahve alınacağı diyordu. 16 kez kullanmışız. Neyi? 2 gramlık kaşığı. Zaten 2 gramlık kaşığı 16 kez kullanırsak 32 gram eder. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda.
Bir okul voleybol, basketbol ve futbol takımı kafileleriyle şehirler arası bir spor turnuvasına katılacaktır. Aşağıda branşlara göre kafilelerin kaçar adet öğrenciden oluştuğu verilmiştir. Demek ki voleybolda X kişi, basketbolda Y kişi, futbolda Z kişi var. Tamam. Turnuva kurallarına göre her branştan eşit sayıda oyuncunun turnuvaya katılması gerektiğinden aşağıdaki işlemler yapılarak öğrenci sayılarının eşitlenmesi sağlandı. 6 voleybolcuyu gruptan çıkarıyorsun. Şöyle yapalım. X eksi 6. 7 basketbolcu gruba dahil ediyorsun. Y artı 7. Futbolcuların 4'te 1'ini, %25 demek 4'te 1. 4'te 1'ini gruptan çıkarırsan futbolcuların 3 bölü 4'ü kalır. 1 bölü 4'ü giderse 3 bölü 4'ü kalır. Ve bizden X, Y, Z sayılarını tahmin edip toplamamızı istiyor ve en az bulmamızı istiyor. Şimdi Z sayısı bir kere 4'ün katı olmalı. Z eşittir 4'ün katı olmalı. Ki 4'e bölünsün, 3 ile çarpıldığında bir tam sayı oluşması gerekiyor. Şimdi bir düşünelim önce. 4'ün katı olarak ilk aklıma 4 geliyor. Fakat 4 dersem 3 olur. Y artı 7'nin 3 olması imkansız. 8 dersem 6 olur. O zaman 12 diyeyim. Z 12 dersem 12 dersem 36 9 olur burası. O zaman 9 olursa Y 2 olmak zorunda. 9 olması için. X'in de 15 olması gerekir. 9 olması için. 15 artı 2 17 eder. 12 daha 29 eder. Dolayısıyla doğru cevabımız bu durumda D seçeneği olacaktır bu soruda. Bir mağazada ABC olmak üzere 3 farklı markaya ait gömlekler bulunmakta. Bu gömleklerin sayıca dağılımı şekil 1'de. Bu markalara ait günlük satılan gömlek sayısı gösteren dağılım şekil 2'deki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu mağazada bir günde toplam 27 gömlek satılmış. Burası. Ve gün sonunda stoklar incelendiğinde A marka gömleklerin yarısının satıldığı görülmüştür. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Buraya 45x yapalım. Tamamı 360x olsun. Buraya da 40y yapalım. Tamamı 360y olsun. Şimdi diyordu ki stoklar incelendiğinde A marka gömleklerin yarısı. Şimdi A marka 45x. Bunun yarısı satılmış. Satılan A da gördüğünüz gibi 40y. İçler dışlar yaparsa 45x eşittir 80y. 5'e bölersem 9x, 5'e bölersem 16y olacak. X'e ben 16k dersem y de 9k demek zorundayım. Şimdilik bu kalsın. Bir de 360y'nin 27 gömlek olduğunu söyleyebiliriz. Stoklar incelendiğinde bir mağazada bir günde toplam 27 gömlek satılmış. Satılanlar burası zaten. O zaman şöyle yapalım. 360y eşittir 27. Y eşittir 9'a bölersem 3, 9'a bölersem 40 olacaktır. Y'nin 9k olduğunu biliyorum. 9k eşittir 3 bölü 40 dersem, içler dışlar yaparsam 360 K eşittir 3'ten K eşittir 1 bölü 120 olacaktır. Bu kalsın. ABC markalarına ait toplam gömlek sayısı kaçtır? Yani bizden 360x'i soruyor. 360x nedir diyor. 360 çarpı x'in ne olduğunu biliyoruz. 16K. 16K. K'nın da 1 bölü 20 olduğunu biliyorum. 16 çarpı 1 bölü 120. Evet, düzeltiyorum. 1 bölü 120. 360'ı 120'ye bölersem 3 olur. 3 ile 16'yı çarparsak bu durumda 48'i bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Aşağıda bir bellek ve bellek üzerindeki 9 farklı adres gösterilmiştir. K1, K2 ifadesi satır olarak K1 ve sütun olarak K2 sütunlarının kesişim noktasını ifade etmektedir. Verilen adreslerin üzerinde koordinatları toplamı adedince çip bulunmaktadır. Burası önemli. Örneğin K1, K2 adresinde K1 artı K2 adet çip bulunmaktadır diyor. K1, K3, K1, K2 ve K3, K2 adreslerinde sırasıyla 8, 10 ve 12 adet çip olduğuna göre bu bellek üzerinde toplam kaç adet çip bulunmaktadır demiş. Hemen başlayalım. K1 ile K3'ün toplamı, çünkü bize öyle ifade edilmişti. K1, K2 adresinde K1 artı K2 adet çip bulunmakta denilmişti. Buna 8 diyebiliriz. K1 ile K2 10'dur. K3 ile K2 gördüğünüz gibi 12'dir. Ne yapalım? Taraf tarafa toplayalım. 2 parantezinde K1'ler 2 tane, K2'ler 2 tane, K3'ler 2 tane. 2 parantezinde K1 artı K2 artı K3 yaparsak buradan 30'u buluruz ve bu durumda K1 artı K2 artı K3'ümüz 15 olarak bulunmuş olur. Buraya kadar bir problem yok sanırım. K1 artı K2'nin 10 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla K3 5 olmak zorunda. K3 5 ise buradan K1'in 3 olduğunu 8'e tamamlamak için K1'e 3 diyebiliriz. Ve K1 3 ise eğer şuraya 3 yazarsam K2 de 7 olmak zorundadır. Buraya kadar bir problem yok. Şimdi toplam kaç adet çip vardır diyor. Şöyle bir şey yapalım sizinle beraber. Şöyle, şu, şu. Şunları bir yazalım. Ondan sonra tek tek toplayacağız zaten. Şöyle yapalım. K1'imizin 3 olduğunu biliyoruz. Buraya da 3 yazabiliriz. K2'mizin 7 olduğunu biliyoruz. 7 yazalım. Buraya da 7 yazalım. Ve K3'ün 5 olduğunu biliyoruz. Buraya da 5, buraya da 5 yazalım. Şimdi bunların toplamlarını yazacağım. 3, 3 daha 6, 3, 7 daha 10, 3, 5 daha 8, 7, 3 daha 10, 7, 7 daha 14, 7, 5 daha 12, 5, 3 daha 8, 5, 7 daha 12, 5, 5 daha 10 eder. Bunları toplayacağız. 6, 16, 26, 40, 60, 70, 20 de burada 90. Doğru cevabımız B seçeneğidir bu soruda.
Bir internet servis sağlayıcısı müşterisi olan her firmanın satın aldığı ürün sayısına göre ödeyeceği servis ve kurulum ücretlerini aşağıdaki gibi 3 gruba ayırmıştır. Birinci grup 3 veya daha az sayıda diyor. Küçük eşittir 3 diyebiliriz. Modem için 75 TL servis ücretini istiyor ve her bir modem için 30 TL kurulum ücreti istiyor. İkinci grup 4 veya 5 adet diyor. Yani y eşittir 4 veya y eşittir 5 diyebiliriz. Modem için 80 TL istiyor servis ücreti ve her bir modem için 20 TL kurulum ücreti istiyor. Üçüncü grup 6 veya daha fazla, z büyük eşittir 6 diyebiliriz. Modem için 90 TL servis ücreti istiyor ve her bir modem için 10 TL kurulum ücreti istiyor. Satın aldıkları modemlerin servis ve kurulum ücretlerinin farklı olduğu bilinen 3 müşteri toplamda 13 adet modem almıştır diyor. Buna göre bu 3 müşterinin servis ve kurulum ücretleri için ödediği ücret en az kaç liradır? Şimdi x 3'ten küçük eşit olduğuna göre en azından 1 dersek x için servis ücretimiz zaten 75 TL'dir. Bir tane modem alırsak, artı 30, buradan 105 TL ödemiş oluruz. Bir tane modemimizi kullandık. Ne diyordu? Ücret en az kaç TL'dir ve toplamda 13 adet modem kullanacağız. O yüzden daha sağlıklı ve daha ekonomik kullanmamız gerekiyor. Buradan 4'ü alabiliriz en az. 4 çarpı 20 TL kurulum ücreti artı 80 TL'de servis ücretimiz var. Buradan da 160 TL ücret ödemiş oluruz ve 4 tane modem almış olduk bu durumda. Toplamda 5 modem aldık. 13 modem için 8 modeme ihtiyacımız var. Onu da buradan yapalım. Zaten Z büyük eşittir 6'ya uyuyor. 8 çarpı 10 TL kurulum ücreti artı 90 TL servis ücreti. Buradan da 8 tane modem. Toplamda şu modemleri topladığınız zaman 1 artı 4 artı 8'den 13 modemi sağlamış oluyoruz. Buradan da 170 TL para harcamış olduk. Bakalım toplamda ne kadar para harcadık? Ücret en az kaç TL diyordu zaten. 105 artı 160 artı 170 230 300 230 330 160 130'dan kaç yapar? 330 330 105 daha ne yapar? Toplamda 435 olmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Alanı 60 cm kare olan bir personel giriş kartının %20'si kadar alan vesikalık fotoğraf için ayrılmıştır. Boyutları 3 x 4,5 olan bir vesikalık fotoğraf kenarlarından eşit oranda küçültülerek fotoğraf için ayrılan alanı tam dolduracak şekilde yapıştırılmıştır. Buna göre küçültülmüş fotoğrafın çevresi nedir diyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir vesikalık fotoğraf alanımız bu olsun. 3K'ya 9K bölü 2 diyebiliriz. Bu arada 60'ın %20'sini hesaplayalım.
Sıfırlar gider, sıfırlar gider. Buradan 12 santimetre kare buluruz. Demek ki burası 12 santimetre kareymiş. Tamam, devam edelim buradan itibaren. 3K çarpı 9K bölü 2 eşittir 12 dersek 3'e bölersem 1, 3'e bölersem 4. 9K kare eşittir 8'den K eşittir kökünü alırsam 2 kök 2 bölü 3 olarak bulmuş olurum. Benden fotoğrafın çevresini istiyordu. Hemen şu fotoğrafın çevresine bakalım. Şurada hesaplayalım. 3K artı 9K bölü 2'yi toplayıp 2 ile çarpmış olacağız. 3 kere 2 6, 15K bölü 2 çarpı 2 dersek 2'ler gider. Bizden 15K'yı istiyormuş. 15 çarpı 2 kök 2 bölü 3 yaparsam 3 ile 15'i sadeleştirirsem 5 olur. Doğru cevabımız 10 kök 2 olarak bulmuş olur. Yani C seçeneğidir. Bir kibrit kutusunun üzerinde içerisindeki çöp sayısı x artı eksi a şeklinde yazılmış ise kutu içerisindeki kibrit sayısı x eksi a, x eksi a artı 1, x eksi a artı 2, x artı a eksi 1, x artı a sayılarından biridir. Örneğin kutunun üzerinde 8 artı eksi 3 yazılmış ise kutu içerisindeki kibrit çöpü sayısı 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 sayılarından biridir. Buna göre iki farklı kibrit kutusunun üzerinde 40 artı eksi 2, 25 artı eksi 2 sayılar yazılıyken iki kutudan toplam 65 kibrit çöpünün çıktığı kaç farklı durum vardır demiş arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. A'nın bir an için 3 olduğunu varsayalım. Eksi 3, 3 yazarsak eksi 2, 3 yazarsak eksi 1. Bakın eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 diye gidiyor. Sonra 3 yazarsak 2 oluyor. Demek ki aralarda 1 de var. Ve 3 yazarsak 3 olur. Yani aslında eksi 3 ile 3 kapalı aralığındaki değerleri ve ihtimalleri almaktadır. Aynı şey burası için de geçerlidir. Şimdi artı 2 eksi 2 olduğuna göre şöyle yapalım. Eksi 2 ile 2 aralığı dahil, ikisi de dahil kaç tane tam sayı var? Kaç ihtimal var? 65 kibrit çöpünün çıktığı kaç farklı durum vardır diyor. Burada 65 çok önemli değil. Önemli olan artı 2 eksi 2 yaptığınızda kaç farklı değer olur? Yukarıdaki örüntüye göre tabii ki. Baktığımız zaman eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 vardır. Yani 5 farklı durum vardır. 5 farklı durum ortaya çıkar. Burada A yerine isterseniz doğru cevabımızın C olduğunu bulduk ama A yerine 2 yazdığımızda bakın eksi 2, şuraya 2 yazarsak eksi 1, şuraya 2 yazarsak 0, birer birer devam ediyor 1, şuraya 2 yazarsak 1 ve şuraya 2 yazarsak 2. Buradan da zaten görebiliriz. Eksi 3, 3 yazdığımızda eksi 3 ile 3 kapalı aralığındaysa 2 yazdığımızda da eksi 2 ile 2 aralığı kapalı aralığı bulmuş olur. Bu örüntüyü yakalamak önemliydi bu soruda. 65 kibrit çöpünün çıktığı kaç farklı durum oluşabilir diyor. Buna çok takılmayın. Önemli olan artı 2 ile eksi 2'nin oluşturabileceği kaç farklı permütasyon ya da kaç farklı durum var. Bunu soruyor bize. Doğru cevabımız bu durumda C seçeneğidir.
Bahar kızı Deniz'e hediye olarak aşağıda verilen 6 parçalı bir yapboz almıştır. Deniz yaptığı yapbozda 2 parçayı doğru yere yerleştiremediğine göre yanlış yerleştirilen parçalardan birinin 3 numaralı parça olma olasılığı nedir diyor. Demek ki arkadaşlar 2 parçayı doğru yere yerleştirememişiz. Şöyle yapalım. 2 parça yanlış yerleştirilmiş ya da yerleştirilememiş ya da doğru yerde değil. 4 parça doğru yerleştirilmiş. Doğru yerleştirilmiş. Tamam. Yanlış yerleştirilen parçalardan birinin diyor. 2 tane parçamız yanlış yerleştirilmişti. O zaman istenen durum 2'nin birlisi. 3 numaralı parça olma olasılığı diyor. Yani 2 parçadan bir tanesi olacak zaten o 3 numara. Tüm olasılıklarımız da 6 parçadan bir tanesidir. Dolayısıyla 2 bölü 6 buradan 1 bölü 3'ü bulmuş oluruz. Şimdi doğru cevabımız D. Biraz daha üzerinde konuşabiliriz. Deniz yaptığı yapbozda iki parçayı doğru yere yerleştirememiş. Eksi eksi yapalım. Yanlış yerleştirilen 2 tane var. Doğru yerleştirilen de 4 tane var. Toplamda 6 tane. Tamam. Yanlış yerleştirilen parçalardan birinin 3 numaralı parça olma olasılığı. O zaman 3 numarayı bulmak için şu 2 taneden bir tanesini seçmemiz gerekiyor. O 2 taneden bir tanesi mutlaka 3'tür. Olasılığını hesaplamak için 6 tane sayıdan bir tanesini seçiyoruz. Yani istenen durum yanlışlardan bir tane, tüm durumda 6 taneden bir tane. Sonuçta o 3 numaralı parça 6 tane parçadan bir tanesidir. Bu durumda 2'nin birlisi 2, 6'nın birlisi 6. Sonucumuz 1 bölü 3. Umarım anlaşılmıştır. Cevabımız D seçeneğidir.